Evet sevgili seyirciler, şu anda Serdar Adalı'nın evindeyiz. Az önce kendisini havaalanında yüzlerce kişi karşıladı, yüzlerce sevenleri karşıladı. Memleketine geldi Serdal Adalı. Metris cezaevinden çıktıktan sonra ilk defa Adana'da. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz? Havaalanında yüzlerce kişi vardı. Büyük bir sevgi seli vardı.
Çok duygulu anlar yaşadık. Ee, çok teşekkür ediyorum. Çok duygulandırdılar beni. Ee, tabii Adana'da olmak benim için ayrı bir sevinç, ayrı bir duygulu bir an. Çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı.
Peki e, sizi sadece Adanalılar, Adana sporlular değil, milyonlarca Beşiktaşlı da sizi müthiş derecede seviyor. Cezaevindeyken bunu e, internet sitelerinden, ulusal medyadan çok gördük. Bu e, Beşiktaş'tan da istifa ettiniz. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ee, işte hafta sonu istifa ettim. Ee, bundan sonra bir müddet ailemle e, vakit geçirmeyi düşünüyorum. Taraftar olarak da Beşiktaş'ın yanında her zaman beraber olacağım onlarla.
Siz e, efendim Beşiktaş'ın başkanlığına çok yakıştırıldınız. Bu konuda çok şeyler duyduk. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Taraftarlar sizi çok istedi Beşiktaşlılar.
Tabii çok teşekkür ediyorum hepsine ama şu anda Beşiktaş'ın bir başkanı var. Ee, iyi de giden bir futbol takımımız var. Ee, şimdi bunlar konuşmanın hiç sırası da değil. Biz var gücümüzle bu takımın bu sene hem Avrupa'da hem Türkiye'de muvaffak olması için elimizden ne gelirse onu yapmamız gerekir. Bunlar daha sonra konuşulacak şeyler.
Adanaspor için neler söyleyeceksiniz? E, havaalanında yaptığınız açıklamada Beşiktaş artık geride kaldı. Yine burada da taraftarı olacağınızı söylediniz. Adanaspor'la ilgili e, bundan sonraki etapta düşünceleriniz nelerdir?
Bugüne kadar elimizden geldiğince e, Adanaspor'la aile olarak babamdan ta işte biz, bizden sonra da çocuklar herhangi bir e, ihtiyaç olduğunda her zaman Adanaspor'un yanındayız. Bizim bir parçamız Adanaspor. E, demin de söylediğim gibi hepsine çok teşekkür ediyorum.
Peki e, son olarak e, yorgunsunuz, yoldan geldiniz. Sizi çok zayıflamış, çok e, yakışıklı bir şekilde gördük. Cezaevindeyken herhalde kilo verdiniz.
Teşekkür ederim. Evet, kilo verdim. Bayağı düzenli spor yaptım. Tabii bundan sonra bu kiloyu muhafaza etmek birazcık annemle e, Eren Hanım'ın e, eline kalmış. Eğer bırakırlarsa bu kiloda <laughs> devam edeceğim.
Zor olacak. Adana'da herhalde biraz zor görünüyor bu kiloda kalmak.
E, birazcık zor. Zor tabii. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.